Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle sulu boya resmi yapacağız. Bakalım nasıl olacak, ben de merak ediyorum. Bu arada arkadaşlar yeni şeyler aldım. Bunların ben denemesini yaptım, bir video çektim fakat onu yapamadım yani. Yaptım ama hafıza nedeniyle editi yüklenmedi çünkü arkaya kendi sesimi eklemem lazımdı. Falan filan, sonra kendi telefonumu aktaramadım, olmadı yani, yükleyemedim bile. Bu nedenle atmamaya <laughs> karar verdim. Evet arkadaşlar, şimdi suyumuz var, kağıdımız var. Kağıdım biraz kalın, A4 değil A5 gibi bir şey. Burada 3, 5, 8 fırçalı numaralı <laughs> fırçalarım var. Bugün sizlerle yaprak çizmeyi deneyeceğiz. Bilmiyorum, aklımda yaprak var. Gerçi başka bir şey de yapabiliriz ama neyse, ya da farklı bir şey yapalım. Neyse boş ver, hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, video öncesi aklımda yaprak çizmek vardı ama değiştirdim fikrimi. Şimdi bu bardağı hatırlamış, eğer izlediyseniz hatırlamışsınızdır, biliyorsunuzdur. Kardeşimle zengin vs fakir boyama yapmıştık. Ay, bardak boyama yapmıştık. Şimdi bir tane kalem alayım geleyim. Evet, şöyle HB kalemiyle çizdim. Görmüş olduğunuz gibi yuvarla bakayım, görüyor musunuz? Evet. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Bunun içinde fırçası var ama fırçası güzel boyamadığını düşünerek. Çünkü güzel şey yapmadı tam. Gerçi fırça fırçadır ama ben şunlarla yapmak istiyorum. Bunu açayım şöyle. Şu anda aklımda hep şarkı söylüyorum. Bunun renklerini şöyle size de göstereyim. Şunu denediğim için böyle gözüküyor. Şu kahverengi koyu gözüküyor size. Çok canlı renkleri var. Benim biraz kameram kötü olduğundan size de kötü gözükebilir. Şimdi bu kaç numaraymış? Bu 5 numara. Ay düşüyordum. Nerede? Heh. Nerede? Heh. Şöyle arkadaşlar 5 numara. Bunun tüpü müdür nedir? Koruyucusu var. Şimdi ilk önce fırçamı bolca şurada ıslatıyorum. Görüyor musunuz? İnşallah görüyorsunuz. Şöyle. Daha yeni dün aldığım için iyice yumuşatmam lazım. Böyle biraz bastırıyorum tabanına. Evet, tamamdır. Bakın yumuşacık oldu. Şimdi istediğim renk bu arada bu renkler sadece kahverengi ve yeşil, onu da size göstermek için böyle çizikler atmıştım, numaralarını falan. Şimdi mavi ben kullanacağım ilk önce. Şöyle bunu bayağı bir satıyorum. Şöyle. Evet, şöyle bayağı güzel ıslandı biraz. Ay, peçete unutmuşum. Hı.
Şöyle ıslatıyor. Ay böyle şey yapıyoruz. Boyuyoruz. Biraz rengini açabilmek için beyaz kullanmayın kesinlikle. Su. Gerçi onu ayarlamak için şuraları kullanılır. Ben direkt aldım. Şöyle peçetemiz gelsin. Şöyle biraz daha aldım. Buralarını biraz daha koyu yapabilmek için. Gördünüz mü farkı? Çok farklı. Peçetemiz hala gelmedi. Şöyle çok güzel. Evet arkadaşlar, şöyle peçetemiz geldi. Şöyle ben bu fırça yıkamazsak çok fazla şey oluyor. Bakın rengi gördünüz mü? Neyse sorun yok ama. Şimdi yine aldım. Çok güzel boyuyor gerçi. Şöyle. Bu arada arkadaşlar bu A101'in miydi? Emin mi? Bilmiyorum, ikisinden birisinde satılıyor. Suba istiyordum, fırçasını istiyordum ve oraya geldiğini görünce aldım. Bilmiyorum, okul açılacakmış, her yere geliyor böyle. Bunu alabilirsiniz, güzel ama fırçasını önermem. Hani böyle bu fırçayı size önermem. Ben büyük ihtimalle o fırçayı kullanmayacağım. Şöyle biraz iyice boyayalım. Evet arkadaşlar, şimdi boyadım ve üstüne biraz suyla bakın şu şeyleri kapatıyorum. Gördünüz mü? Gerçi zaten video izliyorsanız da görmüşsünüz. Tamam. Evet. Ay. Koyudan açığa gitti. Şimdi şu maviyle suyu çok fazla karıştıracağım. Buraya yapacağız. Ama çok karıştırdım. Bakın farklı bir ton oldu. Aslında aynı maviyi kullandım ama su ekleme şeyine göre tonları değişiyor. Şunu nasıl kapatabilirim? O konuda bir bilgim. Şöyle biraz daha su. Ama bakın kağıdım ne kadar kalın olsa bile yine sulu boya kağıdı değil bu. Öyle evde bulduğum bir kağıt. A5 sanırım. O ne kadar bakın şey oluyor. Ama bu boya çok çabuk kuruyor. Gerçekten. Tamamdır. En altına da siyah yapacağım. Yani öyle düşündüm. Şimdi fırçamı, peçetemi şöyle şey yapıyoruz. Kurutuyorum. Evet arkadaşlar, bu biraz mahvoldu ama bakayım. Şimdi deneyeceğiz siyahta. Üstüne hala yeşil, çünkü ilk başta yeşille denemiştim. Yeşille <laughs> bir an renk körü.
Bir an renk körü oldum. Neyse. Evet. Bakalım yeşil gerçi şey olmadı. Şimdi bakacağım mavi üstüne, fırçanın üstüne mavi var ama bakalım buraya mavi getirecek mi? Evet. Neden böyle oldu anlamadım. Bir dakika. Fırçayı mı yıkamadım acaba? Şöyle bastırıyorum tabanına. Görüyor musunuz? Yok. Şöyle bastırıyorum. Ses duyuyorsunuzdur. Şimdi bakacağız. Evet, şimdi iyice sildim ama aslında bu güzel olmuş. Ama bunu mavi yapıyor. Neyse ben şunu bir boyayayım da sonra hallederim. Hazır boyayı tutturmuşken şimdi şey yapmaya gerek yok. Evet arkadaşlar, şu an boyamaya devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar bir resim kursuna yazılmayı düşünüyorum. Yani şu anda araştırıyoruz. Bakalım resim kursu bulursak, yani şey olan açılmış bir tane varsa. Çünkü virüsten dolayı bilmiyorum, biz açılmış olduğunu düşünüyoruz. Hiç bakmadık. Kursa yazılacağım inşallah. Tabii erken konuşmak olmazsa. Yani çünkü ben ne zaman erken konuşsam o şey olmuyor. Hani mesela bir yere mi gideceğiz? Ben gideceğiz, kesin gideceğiz dediğimde yani olmuyor. Çünkü daha belli hiçbir şey yok. Daha gününü bile belirlemediğimiz bir şeye kesin dediğim zaman olmuyor. Ağzınızı öyle <laughs> hayrat açmamalıyız. Ne dediğimi ben de çok anlamadım. Ama siz anlamışsınızdır.